Arkadaşlar yeni bir Maldivler videosundan hepinize selamlar. Bugün biz bir abiyle tanıştık. Dün gece onun evinde kaldık. Şimdi de kahvaltı yapmaya geldik. Bakın böyle bir yerdeyiz. Etrafta ses çok var, çok kalabalık. Burada balık pazarı var. Şurada da diğer adalara giden, bu Maldivler'deki turistik adalara giden eşyaların götürüldüğü gemiler var. Onlar buradan kalkıyor. Şu an burası bayağı kalabalık. Sesim de tam iyi gelmeyebilir. Dün gece biz bu abinin evinde yattık. 4 gündür dışarıda yatıyorduk. Kalacak bu hamak gibi bir yer vardı. Orada yatıyorduk. Ve bizim şeye ihtiyacımız vardı. Hem duş alacak yere hem de eşyalarımızı yıkamaya ihtiyacımız vardı. Bu abimizle tanıştık. Bizi evine götürdü. Gayet de güzeldi. Şimdi biz yeni bir adaya gideceğiz. Bu adada adını tam bilmiyorum. Abi bize söyledi. Güzel bir ada var dedi. Gittik. Bu eşyaları götüren adamlarla konuştuk. Ve bize 30 rufiye para istedi. Maldiv parası. O da yaklaşık 60 TL falan yapıyor. Şu an saat 3 burada. 3.30'da bizim şeyimiz kalkıyor. Vapurumuz, gemimiz kalkıyor. Şimdi böyle balık pazarındayız. Üst tarafta da yemek yiyecek yer varmış. Şimdi kahvaltımızı yapıp diğer adaya geçelim. Bakın burada kocaman kocaman balıklar var. Arkadaşlar Maldivler dünya üzerindeki en çok balık tutulan ve en çok balık tüketilen ülkeymiş sanırım. Böyle bir bilgi edindim. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Şöyle yerel bir yerde de yemek yemeye geldik. Lokalinde lokale bir yer. Şimdi buradan tabak alıp yemeklerimizi kendimiz alacağız. Evet, okay. This bro. No. One me. One, no. This. Yes. Bu geldiğimiz şimdi yemek yediğimiz yerde bütün balıkçılar, hani karşı tarafta iş yapan insanlar vardı ya, onlar geliyormuş. O yüzden ucuz bir yere gelmişiz. Kahvaltılıkta şöyle, şunun içinde balık var. Bunun içinde vegetable, bunda da yumurta var. Şu şekilde bu dayımla birlikte yiyoruz. Dün gece de bunun evinde kaldık. Ortamda bu şekilde. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık şimdi. Böyle bir yere geldik. Şu karşıdan çıkınca bizim teknenin oraya gidiyor. Burada da bu tarz şeyler sigara yerine kullanıyorlar. Bakın şu otların içine şu beyaz şeyleri falan koyuyorlar. Bir de bundan kaşık gibi kullanıyor. İçiyorlar.
Burada da meyve sebzeler satılıyor. Şöyle hepsinde üst taraflara muzları asmışlar.
I know this.
Is it is fruit?
Yeah, this is papaya. But very, very, very strong. Huh? Strong.
Strong?
Şey yani. Sert.
Yeah.
Ben yedim de sertti yani. What's wrong?
What is this?
This is Maldivian chocolate, coconut bounty, organic, 100% natural. It's made with this.
He is making interest.
Coconut honey and young coconut.
Is honey?
Cocoa honey.
Coconut balıymış.
Coconut honey. Coconut bounty, outer cover with banana leaf. Long last for 1 year.
Is good. Is all chocolate?
All chocolate. Coconut candy. Coconut candy. Cocoa candy.
Ha.
Cocoa candy is made with
Coconut şekeri diyor.
rice flour, young coconut and palm sugar. Long last for 2 to 3 months. This one long last for 1 year. Our national nut, sea almond.
What is this?
Sea almond. Sea almond. From one fruit, only one nut. It's same procedure like cashew nut.
Bir meyvenin içinden bir tane çıkıyormuş.
Long last for 3 to 4 years.
Bu da toffee diyor. Hepsini denettiriyor şimdi abim bana.
And here,
Böyle bir şey.
cocoa chips.
Vallahi hepsinden birer birer denettiriyor. Bu da Cocoa chips.
Cocoa chips. Yeah. Long last for 1 year. Made with palm sugar, young coconut.
See that same tuna.
Ha, tuna.
Same one, but cut in pieces.
Dried fruits.
Is it mango?
Yeah.
Bu bayağı iyi ya.
Then Rajyagavagutu.
If you want, you take, no problem.
We have small packet food.
But you have time. You have time. You come back here now.
Ha.
Here, small packet.
Now no need to take. If you want, you take.
I said this 15.
15, 1 5. You like to take.
Yes, I like. Bir tane alıyorum bundan 15 dedi.
This is the normal price.
You know,
Şu mango ne kadar?
O 60 pahalı. Şimdi aldım ben bu çikolata gibi şeyden.
Villa.
Vallahi ben bayağı beğendim ya. Bizim tekne de gemi de bu. Bununla gideceğiz. Bunlar da gidiyor mu bilmiyorum. Galiba hazırlanıyor şimdi. Buna binip 40 rupiye yani 80 TL verip bununla bu adaya geçiyoruz. Thank you.
Okay.
See you later.
Okay, sure.
See you.
Allah'a emanet.
Yo.
It's 80 rupiah.
80.
80.
2. 40-40 vereceğiz şimdi. This one. Arkadaşlar şu an adaya geldik biz. Bakın böyle bir yer. Burada inşaat gibi bir şey var herhalde. Böyle ileri doğru gidiyoruz. Şimdi adada biraz yürüdük ve solda böyle bir şey dağıtılıyor. Biliyorsunuz Maldivler Müslüman bir ülke. Hayır mı var, ne var, ne olduğunu bilmiyorum. Burası yarı lokal, yarı da turistik bir ada. İki şeyi de aynı anda görebilirsiniz yani. İleri taraflarda turistik bölgeler de var. Ve buraya çok yakın hemen karşısında bir ada var. Oraya da geçebilirsiniz. Burada ne olduğunu şimdi Ramazan'la ilgili bir şey mi? Bakmaya gidiyorum. Bunların dili de anlaşılmıyor. Ha? Soracağım. Bunların yazıları da Arapçaya benziyor. Ama Arapça değilmiş, Maldivce bir şeymiş. Bakın şöyle bir tabelası var. Büyük ihtimal Ramazan geliyor diye bir şey olabilir. Bakın normalde her tarafta Filistin'i destekleyen şeyler var. Ama bu şekilde Coca-Cola falan da içiyorlar. Yemekleri de Maldiv yemeği gibi bir şey. Bu hurmaya benziyor.
Hurmaya benziyor. Is it hurma?
Yeah.
Neymiş?
Yeah,
Ha?
Yeah, Ramazan.
Ramazan hayır.
Yeah.
Ha. Bu ne?
What is this?
What is this?
Sweet one.
Sweet?
Sweet, huh?
Yeah.
This?
Oh, but fish? Fish or coconut?
No, no fish, no fish.
Bu ne? Noodle gibi bir şey.
Orası kadınlar yeri mi?
Sen de hurma alıyorum. Ha? Aynı şey mi orada?
Bilmiyorum ki. Sen de bana versene.
Tadına bakmak için aldım sadece. Burada ne var? Aynı yemekler mi? Ha, burada da aynı yemekler var. İki tarafta böyle hayır gibi bir şey var. Nasıl mı? Ha, burada da meyveler var. Elma, karpuz, mango falan.
This is jasmine.
Güzel la. Güzel mi?
Güzel.
Sıcak. Soğuk. Az bir şuna bir tık koy tadına baksana. Bassana şunu. Elim şey. Bas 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 bas. Tamam bırak.
3 gün kaldı. Buradaki insanlar Müslüman olduğu için böyle bir hayır yapıyorlar şu anda. Biz de nasiplenmek için geldik buraya, yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra iç taraflara doğru gideriz.
Arkadaşlar şimdi ağzımın oraya bir şey koydum. Yemekten sonra koyuyorlar herhalde bunlar da. Şşt, ya ağız kokmasın diye falan yapılıyor herhalde. Ama hiç beğenmedim ben ya. Şöyle bir şey. Bu karanfil. Burada yaprağın içine falan koyuyorlar. Şöyle bir şey. Yedim. Burada dursun falan ağız kokusunu geçiriyor herhalde. Ama pek beğenmedim. Tüküreceğim şimdi. Bakın Maldivler bayrağı da böyle.
Aldılar böyle. Arkadaşlar şehre yavaş yavaş.
Burası da şehrin girişi şöyle. Tam tatil köyü gibi burayı şey yapmışlar. Küçük küçük tek katlı müstakil evler.
Ana maddesi.
Büyük binalar yok. Bir tık da eski. Turistik yer de varmış biraz ileride. Böyle ilerleyelim bakalım. Sahil kenarına geldikçe bu şekilde turistik yerler de var. Kafeler, üst tarafı da otel. Şöyle bir manzaraya çıkıyor.
Sahil kenarına geldik. Denizin güzelliğini görüyorsun abi.
Turkuaz denizimiz abi.
Apayrı bir şey yani.
Düşmeden atlayalım şöyle.
Yani o birlikte hem de yani ben hayatımda başka bir yerde görmedim.
Buradan atlayıp böyle gidebilir miyiz? Şimdi çantalar da var da düşmezsek iyi.
Bu palmiyelerin güzelliği.
Çok güzel ya. Benim istediğim bakın. Karşıda belki olabilir. Palmiyelerin üstüne çıkıp şöyle. Bakın şurada var ya mesela. Yan yatmış. Onun üstünden direkt denize atlamak. Onun hayalini kurup da geldim Maldivlere. Arkadaşlar Male'de çok turist görmedim. Backpacker zaten hiç görmedim. Genelde bu taraflarda, adalarda oluyor turistler. Direkt gelip adaya geçiyorlar. Zaten burada oteller satın almış birçok adayı. Yani turist pek göremiyoruz. Kars'ta da var mesela şurada. Resortlar. Bu adayı satın almış işte. Orada kendi kendine şey yapıyor. Yani buralarda alkol, şeriat, alkol yasak, şeriat falan kuralları var. Ama orada hiç böyle bir kurallara uygulanmıyor. Adayı kendi istedikleri şekilde kullanıyorlar. Burada da böyle palmiyelerimiz. Burada Ruslar çok. Bir 5 dakikadır falan sahilde yürüyoruz şimdi. Sağda solda bütün Rus yaşı büyük abilerimiz, ablalarımızı görüyoruz. Abi Ruslar her yeri keşfetmiş ya. Hindistan'da da varmış. Böyle Hindistan'ın güneyinde güzel tatillik bir yere bütün Ruslar gidiyormuş. O taraflara falan gidersek bir videolar çekmeye çalışıyorum. Hindistan'da benim amacım full video çekmek ya. Bol bol YouTube videosu çekmem lazım. Çünkü YouTube'u artık geliştirmemiz lazım. Hani? <laughs> Duydum. Şurada da Türk abilerimiz, ablalarımız falan var. Sesler geliyor oraya. Her tarafta Ruslar var falan diyorduk. Türkler de denk geldi şimdi. Burada böyle yüzüyorlar. Arkadaşlar şimdi az önce konuştuğumuz, denizde konuştuğumuz ablanın kızı vardı. O da 28 yaşında falanmış. O geldi yanımıza. Sohbet etmeye başladık. 7-8 kişi böyle annesi, kızı, annesinin arkadaşları falan beraber böyle bir toplanıp tatile gelmişler buraya. Çok güzel. Türk birini gördüğüm için gerçekten sevindim. Türklerin de böyle gezmesini tabii ki çok istiyoruz. Burada genelde Avrupalıları, Rusları falan görüyorum. Türkler pek denk gelmiyor. Tayland tarafında Phuket'e en son gittiğimde bayağı Türk'le karşılaştım. Daha önceden nasıldı hiç bilmiyorum. Ama artık Tayland'a geziler mesela Phuket'te yolda yürürken 5 kişiden biri Türk çıkıyor. Bayağı artmış Türkler.
Yani aslında çok da pahalı değil ya. Tamam, Türkiye'nin ekonomisi son zamanlarda bir tık sıkıntılı, bunu biliyoruz ama yani Türkiye'de birçok boş yere harcamadan kaçıp buralara tatile gelmek de çok zor değil aslında. Ama tabii İstanbul'da veya büyük şehirlerde kirada yaşayan ve asgari ücret kazananlar için bu pek mümkün değil. Sonuçta bu bahsettiğim kişiler asgari ücret kazanmayan, biraz daha üstünde kazanan ve belki de dışarıda çok harcama yapmıyor. Para biriktirip bu tarz yerlere geliyor. Şöyle bir manzaramız var şimdi. Gün batımına geldik buraya. Burada günü batırıp artık gece nasılmış bir de gece bizim adaya bakalım. Burada su durgun da ileride dalga başladı. Şu an gözüküyor mu orada tam bilmiyorum. Bu abilerimle dalga izliyoruz. Tam surf yapmalık bak. Benim Maldivler'deki yatağı göstereyim hemen size arkadaşlar. Bedava. Bunları her yere, her ağaçlara bu şeyden asmışlar. Geliyoruz abi, buna bir yatıyoruz gece. Tertemiz. Ben süper, hiç rahatsız olmuyorum yani. İbo bir tık yatamıyor böyle yerlerde ama ben gayet de rahat yatıyorum. Biz alıştık tabi Japonya, Kore'de böyle yatmaya. Burada da pek sıkıntı gelmiyor. Burada da sörf yapanlar gelmiş. Bak burayı kapatmışlar etrafını. Burada sıkıntı yok. Ama diğer tarafta şimdi sörf yapan çocuklarla karşılaşıyoruz bakın. Bak şuradan kapatmışlar. Taşlar var, kapatmışlar mı bilmiyorum. Burası durgun su. Hemen bunun arkasında dalgalar geliyor. Sörf yapacak yer orası yani. Buradan da geçip arka tarafa okyanusa geçip şey yapıyorlar işte, sörf yapıyorlar. Evet. Buradan da böyle karanlık bir yerlere çıkıyoruz bakalım. Abi şuraya baksana ya. Ağaçlarla kapatılmış böyle. İçine sanki yol yapmışlar. Yolu yapmışlar harbi. Şurada akrep mi yengeç mi? İkisinden biri. Bak. Aa şurada da var kocaman lan. Adamı yer bunlar.
Şurası tam sörflük bak, geliyor dalga. Da taş çok ya. Burada ileride yapman lazım. Yakında yaparsan büyük ihtimal taşlara çarpman çok şey değil, zor değil. Şimdi arkadaşlar böyle sol taraftaki sahile çıkıyoruz. Işıklı ışıklı yer yapmışlar. Plaj kenarına. Bakalım burası kafe gibi bir yer mi? Yoksa şey mi? Otel. Otelin kullanım alanı mı bilmiyorum. Bakalım nasıl bir yer. Büyük ihtimal buraya normal müşteri olarak girip oturabiliyorsun. Kafe, bar gibi bir yer. Burada da masaj var bakın. Tayland masajı 60 dolar. Tayland'da bu kadar pahalı değil. 1800 çok pahalı. Orijinal Tayland'da gidin yaptırın. En iyi yerde bunun yarı fiyatından bile daha ucuza bulursunuz. Burada da bu şekilde barlar var. Ama kesinlikle böyle yerlerde alkol satışı yok. Burada da Çinliler var. Çinli abilerim, ablalarım. Ha, burası hem dalış okulu hem sörf yeri. Bakın şöyle. Burada dalış, sörf ve benzeri su sporlarını yapabiliyorsunuz. Hamakta mis gibi ha. Gece iyi yatılır. Şezlonglar da iyi. Gece büyük ihtimal bu şezlonglarda da yatabiliriz. Oğlum burada hepsi iyi ya. Tam yatmalık. Bakın. Tam benlik buralar. Böyle bir yere geldik şimdi sahilde. Dedim yani ışıklı mışıklı bir yer var. Oradan Wi-Fi istedik. Wi-Fi çalışmıyor. Verdi Wi-Fi doğru ama çalışmıyor. Şu yan tarafta bir yer var. Orada da yok. Wi-Fi olmayınca da bizim işimize gelmiyor. Biz o şey için, Wi-Fi için oturuyoruz. Wi-Fi de yoksa bir anlamı kalmıyor yani. Akşam 9-10.30 halı saha maçına denk geldik. Şimdi ısınıyorlar. Birazdan maç başlayacak herhalde. Arkadaşlar bir yılın sonunda bir tane gol geldi.
Onu yanlış
Mutlu olduk ya.
Maşallah maşallah.
Burası şey dediler. Unmarried, burası married'miş. Evliler bekarlar maçı yapıyorlar. Biz de köyde yapardık her bayramda. Arkadaşlar şimdi gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle flash tuttum yanına. Böyle çardak gibi bir şey bulduk. Bunun altına yatak koymuşlar. Şurada da bir tane çalışan adam var. Ona sorduk. Otelin önündeki yer burası. Sabah yatmalar için. Bu geceyi burada geçiriyoruz arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam.